Selamlar millet. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, Clash of Clans'taki bu hani her gün çekeceğim demiştim. İkinci videosu demiş gibi hissettim ya. İkinci videosunu çekiyorum. Ee, ilk çektiğim video zaten dünkü görmüşsünüz. üç buçuk saat izliyordu. Bunu gece çekiyorum. Ee, top bitti biteli bayağı oldu. İşim olduğu için bakamadım. Dedim hani gidip de kendim basmayayım. Normalde basardım da. Hani size göstereyim diye bekledim. Şurada bir tane zaten şey vardı. Onu dayanamadım hemen. Yani taş madeni gibi bir şey oluyor ya. yirmi beş yeşil taş veriyor. Zaten onu direkt kaldırdım. Şimdi şu diğerlerini de bir kaldırayım. Ondan sonra diğer köyde de inşaatçı bitmiş. Ondan sonra araştırma bitmedi. Zaten daha yeni bastık. Kaç bir şey bitmiş yazıyordu da. Fark edemedim. Laptop'tan çekiyorum. İnşallah böyle takılmıyordur. Bana sanki takılıyor gibi geldi ama. <clears throat> Hadi yani şunları hızlı kes. Hızlı hızlı hızlı. İşimiz var. Valla şu an e, on üç milyon altınımız var ama ben altını şey yapmayı düşünüyorum. Duvarlara basmayı düşünüyorum. Zaten bir tane depo full. Ona da direkt şeye basalım diye bir düşüncemiz vardı. Ama bugün bir müjöyle telefonda konuştuk. Dedi ki kanka kaya saçarı basacağına gidip ordu kampını bassan daha mantıklı dedi. Bir an dedim ki ulan ben bunu nasıl düşünemedim. Sonra dedim ki Müce çok iyi fikir. Alalım. Bir tane kalsa yeter zaten. Şu köşeye, yani köşelere şey geldikçe çekiyorum. Bunun yeri şu an güzel. Bunlardan zaten şey veriyor ya. Kırmızı iksir veriyor. Abi ben buna kırmızı diyorum. Müco'nun mor dediğini bilirim yani. E tabii herkes farklı bir şey diyebilir. Ben kırmızı tercih ediyorum. Hadi şunları al artık yani. Bu arada top bizim top on sekizinci seviye oldu. on dokuzdan max seviyesi kaldı ama diğerleri leş. Bizim tek sıkıntımız şey ya. Şu kahramanların seviyesi çok orantısız ve neydi onun adı? Şuna bak yetmiş iki oluyor. Bunu nasıl basacağız da bitecek ben bilmiyorum. Bir de pesin fiyatını da manyak gibi arttırıyorlar ya. Sana öyle zam mı olur? Supercell bizi bitirecek ya. sekiz, sekiz gün diyor bak artık kafa nasıl gitti altı saniye sekiz gün. Burada şunu da temizlemeye başlayayım. Yine şey gibi beklemeyelim. Oğlum bu laptop kasıyor. Benim yıllarımın laptopu da kasmaz ya. Ya da bana öyle geliyor bilmiyorum. Aslında çok uzun zamandan beridir de içini temizlemedim. Belki çok toz birikmiş. Bir temizlemek şart oldu. Zaten çok kullanmıyorum.
Şurada bir tane kalmış. Güzel taş geliyor. Çok seviyorum buradaki böyle onları toplamayı ya. Bekletme süresi de olmasa. Direkt abi tıklayalım kaldırsın sanki. Burada bekleyince ne elimize geliyor. Bekledik ne oldu? Şurada ağacı da kalmadı. Bu da bir tık kötü gelmiş olabilir belki görüntü kalitesi. Takılıyor takılmıyor. Ama bunda da kamera var işte, diğerinde yok. O yüzden kameralısını tercih ettim. <clears throat> Kim? Mantar yazıyordu diye mantar dedim ama bilmediğimden, yanlış hatırladığımdan değil. Yani geçen aklımda mantar yazıyordu üstünde. Adını değiştirmişler. Şimdi buna geldik değil mi? Başka kaldırılacak bir şey kalmadı. Şimdi benim kafamdaki niyet direkt açıkça şu. Şuna dört milyon verelim. dört milyon sekiz yüz verelim. Aa, bardağı max. Sen de şuna verelim. Zaten altını manyak gibi kasıyoruz. Burada bir tane kaldı. Aldım. Buraya şeyi kullanmak istiyorum. İktiriyorum. Sonra şuradaki ordu kampımı basmak istiyorum. Burayı basmadan önce burayı bir basıp sonra bir an dedim ulan yanlış hesaplar mıyım, kafada gider mi? Tamam, üçüncü ordu kampımızda bastık. Köyde hala çok eksik var. Hem manyak gibi eksik var. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. İki gün varmış. İki güne kadar. Küçük köyden saldırılarımızı yapalım. Büyük köyden zaten dikkat çektiyse çok maden vuramıyorum. İki gün olduğu için. Maden bir günde doluyor. Saldırıları da belki izlemekten mutlu bilemiyorum. Kenara alayım. Saldırıcı. Lan diyorum sanki anlayacak mısınız? Fareyle de göstermiyoruz. Çok kötü oldu lan. O nasıl öldü? Bak normalde benim bildiğim biniciler burayı kendileri tek başlarına üşüyor. Şu size sıkıntı oluşturacak ya. Bak bu da arkada kalacak. Bunlara çok. Bunlar alır mı burayı? Alır alır. Şu gidip bunlara tek atmazsa. Aa, burada ölecekler.
Hadi lan. Helal olsun. İki tane kaldı. Onlar da şimdi birazdan bombaya ölür. <clears throat> Bakalım hangi nerede bomba. Kesin bak şu aşağıda bir tane bomba çıkacak. Onlar burada pıçık deyip ölecek. <clears throat> İnşallah sesim güzel geliyordur. Çok emin olamadığım için. Sanki sağ taraf böyle lap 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 diyormuş gibi görünüyor değil mi? Şeyi de anlamadım. Gameloop kullanıyorum ben şeyde. Ayarlarını açtım ama oyun içi ayarı yok. Hani bin dokuz yüz yirmi bin seksen yaptım ama sanki hala boyut... Aha, aşağısı patladı. Bir tane kalmış. Heh, nerede kalmıştım? Şeyde. Doğru. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapıyorum. Ama görüntüyü alırken sanki böyle bin dokuz yüz yirmi bin seksen almıyor. Bir şeymiş gibi gösteriyor. Onu da böyle çekiştirdim çekiştirdim ekranı sığacak kadar. Biraz saçma oldu. Kendi masa üstümde yaparken böyle olmadı. Belki ben bilmiyorum. Belki biraz araştırmam gerekiyordu. Hani şunun basımını bir göstereyim dedim. Çünkü yoksa dayanamayıp basardım ben. Size de her gününü çekip çekip atacağım dedim. Hiç yoktan dediğimizde duralım bari. <clears throat> Hadi ya. Bir dakikada alır mı? Alır alır. Depoda takılacak kalacak ama diğerleri onu alır. Vay be, iki domuz dövüşledi. Helal olsun. Burada bomba mı gelecek? Gelmedi. Şaşırtıcı. Adam bizden önce uçtu. Bakalım. Ay zafer. Abi bunu bana artık sorun. Sonra dediğim için yapıyor değil mi? Şaka. Şimdi bir de burada biz topu basmıştık. Bir gün önceki videoda görmüşsünüzdür. Yani ben videoyu mesela sabahın akşamına çekiyorum ama hani böyle gidip de videonun içi iki dakika üç dakika olmasın diye atıyorum. Bir sonraki günü de bekleyeceğim. <clears throat> O yüzden mesela bir gün geç attım ki her güne video tık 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 çekmiş olayım. Yani her gün video atabilmiş olayım bir yandan da. Hem de siz de izlerken öyle bir dakika, üç dakika, beş dakika, on dakika değil. Yani ona göre izleyin diye bekliyorum. Aslında şu sola atsak şuradan şeyi çekebilir miyiz? Bitiriyor beni ya. Şey gibi. Kartal topu. Onun da adı değişti değil mi? Evet, kartal topu mu? Hatırlamıyorum. Bunlar G G. Aa yo, bunlar alır burayı. <clears throat> Ya orada mantık şey, ezicinin iki kere vurmaması. Eğer ezici iki kere vurursa bittik. Perişan haldeyiz. Ama eğer ezici bir kere vurursa o zaman sıkıntı yok. Bir de şeyin çok arkada kalmaması lazım. Aslında köy binalarını yaparken şeye dikkat etmemiz. Ama işte mesela atıyorum bir başka şeyde bak bu burayı bitirecek ya. İkinciyi vuracak değil mi? Bak ikinciyi vur. Bir de kalsa köy direkt üç.
<clears throat> Şimdi ne olacak biliyor musun? Buraya kadar yürüyecek. Buraya kadar gelecek. Ya şunu alacak. Şunu almaya giderken şurada bitecek. Ya da burayı da alıp ikileyecek. Aa, buraya da dönecek. Oha. Hocam nasıl bir hero? Beni çok, sen nasıl bir kahramansın? Beni şaşırtıyor. Sürekli şaşırtıyor. Diyorum şuraya gidecek diyorum. Buraya gidiyor. Buraya gidecek diyorum. Şuraya gidiyor. Şaşırtıcı. Şuradan buraya geri dönmesin. Buradan aşağı insin. Aslında şurada barbarın etki alanına girse bu tarafa yönelir de. Görmez herhalde, o kadar geniş değil çevresi. Bu hala kulübe var gibi orayı sak baksana. Kulübe varmış gibi de. Bu aslında şey olması lazım. O saldırdığın zaman alanın içine girmesin. Girmese bile sonuçta orada şeyde bir saldırı var ya köyde. Gelmesi lazım. Köy binanın orada dolaşıp dur. Ya da daha büyük olması lazım. Aşağıya değil köy binasına giderse alırız biz. Şimdi yetenek de gelecek. Yetenekli üç vuruyor. Ya da dört. Yani bir tane köy binasına vuracak. Sonra bir tane barbara vurması. Barbara vur. Barbara bile vurmadı. Nereden sana? Tam yüzde doksan yeter bize. Hadi. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de bir köyden saldırı yapalım. Klan kalemiz oldu. Klan kalesini hiç bilmiyorum. Havadan yazdık da. Bebek ejderha atan var. Elektro balon atan var. Müco attıysa zaten elektro balon atmış. Ya da balon attıysa yani o gibi. Onlar elektro balon atıyor. Bir tane bebek atan var, bebek ejderha, ama kim atıyor? Takip edemedim. Hadi barbarım. Barbarım diyorum ben. Kahraman. Bas. Lan bitiremedi. Alır mısın? Ben niye tamam bas? <clears throat> yüzde doksan dört. Almışız ha. Tamam asla diyelim, bir daha bana sorma. Şimdi bakayım daha yüksek bir şey var mı? Basabiliyor muyum? Mesela şu an çift toz konuş. Ben niye konuşamıyorum? Bu çift topu hemen basmayacağım. Yani saldırılar bittikten sonra basacağım. Bakalım güzel bir şey var mı bizim için? Yok. Başlamasına iki gün var. Bir maden arayalım bakalım.
Balonun içinden al. <clears throat> Ben elektro olduğu zaman tekli cehenneme saldırmaktan nefret ediyorum. Tamam. beş yüz bin, beş yüz bin, iki yüz bin de bonus verse altı yüz bin, sekiz yüz bin falan değil mi? Bir tık daha var yani. Yani tekli de ya. Buradan gireriz. Şimdi normalde klan savaşı yaparken ben şöyle saldırırım. Maden saldırırken çok dikkat etmiyorum. Böyle bir tane atarım. Ya da klan savaşı yapıyormuş gibi göstereyim. Okçumuz yok ama. Yani bir tane atıyorsun. Bu etrafı temizliyor ki elektrolar dağılmasın. Hatta yani sağlam bir şey vurasıya kadar atmanıza gerek yok. Bak cehennemin içine girecek mi? Girmedi. Bak hala atmıyorum. Bekliyorum. Da kapısı. Bak şimdi bu etrafı temizledi ya. Bunlar buradan bu tarafa doğru yönelecek. Bak şimdi. Şöyle. Yani acele etmenize gerek yok. Hatta ilk başta balonu atsak daha mantıklıydı. Şöyle. Ki ön tarafta şey varsa. Arkasına. Diyeyim. Şuraya bir öfke büyüteyim. Kapatsın. Şöyle iki tarafa doğru atıp içeride koruyucumun yeteneğine çok basılsın. Oğlum ben bunu niye donduramadım? İşte bildim. Bunu niye atamadık? Lan oraya alacağım diyorsam. Zorlama işte ya. Elimizde büyük kaldı lan. Şaka yapıyorsun. Ben yıllardan beridir saldırı yapıp elimde hiç büyük kalmadı. İyi bari klan kalesini hiç, hiç alamadık lan. iki yüz bin, iki yüz bin, dört yüz bin bildin. Bu bize zarar olarak geri döndü. Abi bilgisayardan saldırmaya hala alışamadım. Leş oldu. Normalde şey olsa, yani ben normalde telefondan şeyden saldırı yapıyorum. Ekran büyük daha kolay. Çektik ilgiyi. E, küçük köyün saldırısında bir şey değişmiyor ya. Onda da yuvarlayarak atıyorum. Bir şey nasıl çarpmadılar ya? Durmadılar. Bak bir tanesi nasıl güzel dondu ya. Ekrana dokunuyorum. Alışamadım hala şu durum. Kötü. Şu an gidişat çok kötü. Şu soldaki ezici onu. Aa, ezici de aldı. Helal lan orayı da. Barbarları iki tane kaldı.
İyi bari iki yıldız alırız ya. <clears throat> Hadi. iki aldık. Oo. Şimdi yeşil taş verecek. Kaç? seksen beş vardı, ben ona bakmıştım. Kaç taş da hatırlayamadım ama. Eğer iki yüz sekseni geçiyorsa şey alalım hemen. Hani inşaat çeksin. Siz de oradaki şeyleri, görevlere bakın. Profildeki. Göstereyim şimdi birazdan. Orada sürekli yeşil taş veriyor ya. Görevleri yaptıkça. Hani yeni mi başladınız artık? Ondan beridir oynuyorum. Haberiniz var mı yok mu? Hani bilgilendirmek için size de onu şey yapayım. Neydi onun? Görevler listesinde profile gittiğiniz zaman mesela bakın bu görev mesela şeydi. iki bin tane şey köy binasını yık. İşte bilmem taş, exp şeyler. Aa bu mu? Buranın lakabı. Peki lakabı bu midir genellikle? Ya eziyet gibi ya. Mesela benim işim olsa şu an çıkardım direkt, iş bekle. İşim olmadı. Ben ona da gerek kalmadı. yüz yetmiş altı. Bakalım yenilgi. seksen iki bakın. Şurada geliyorsunuz profil. elli taş ve iki bin azmış abi, elli taş da ne ya? Şampiyon oldu iki bin taş, yeşil taş var ya, o benim hayatımı kurtaran şey ya. <clears throat> Yani ben oyuna ilk başladığım zaman çok eskiden hesabı açtık ama biz oynamadık oyunu. Hani ben başladığımda herhalde daha oyunda Cehennem Kulesi yoktu diye hatırlıyorum. Bilenler vardır. Oyunda sürekli böyle yeni yeni şeyler sonradan gelir. O zaman işte böyle bas oynuyorduk. Böyle hani madem vuramıyorduk zaten çok saçma saldırıyordum ben de hatırlıyorum. Yarısını okçu yarısını barbara basıp etrafta çeviriyordum. Hani taktik maktik yapmıyorduk. Yani şey yapıyorduk işte ya. Öyle saçmalayıp çıkıyorduk oyundan. Ondan sonra oyunu bıraktık işte. Ama ben şeydim hep. Mesela atıyorum inşaat çalışıyorsun Yeşiltaş. Ben de Yeşiltaş'a dayanamıyordum. Sürekli basıyordum. Beşinci inşaatçımı hiç alamamıştım hatırlıyorum. Sonra oyuna başlama kararı aldık. İşte böyle toplu bir şekilde. Ben bakıyorum herkesin beş tane inşaatçısı var. Benim dört tane var. Köy gelişmiyor. Çok yavaşlıyor. Allah'ım ne yapacağım ne yapacağım. Müco da benim gibi. Onun da dört tane inşaatçısı vardı. Sonra o zaman ben şeyleri hatırlamıyordum. Hani profilden yeşil taş alınıyormuş. Yok şöyle oluyormuş. Yok böyle oluyormuş falan. Ondan sonra Müco söyledi herhalde. Kanka dedi şampiyon oldu dedi. İlk olarak dedi iki bin taş veriyor dedi. Hatırlıyorum o gün dört tane eğitim iksiri basıp şey kasmıştım. Yani ne kadar puan istiyordu hatırlamıyorum da eksikti. Hatırlamıyorum ama şeydi. dört tane eğitim iksiri basmıştım hatta oyunda.
Madeni kasarken, yani maden diyorum, kupayı kasarken o zaman da Brawl Stars'da bir tane hero vardı. O gelmişti. Özellik etkinlik olarak. Ondan sonra onu, işte ona şey aldık. Ona vuruyordum yani, hızlı kasıyordum. Köyüm çok kötüydü çünkü. Hani mesela Max'a kasmamışım. Ama şey köy binasını basmışım. Hızlı gelişsin diye. Lan ondan sonra kasarken dört saat sonra bir baktım oyundan attı. İşte çok uzun süredir oynuyorsunuz. on beş dakika ara ver gibi bir şey yazıyordu. Oyuna giremiyorum. Sinirim bozuldu. elli kupa kalmış. Ulan iki üç saldırı yapsam. Lan taşı alacağım ulan dedim, inşallah biri saldırmaz. Sonra işte bir yirmi dakika sonra falan mı ne, ne girdim. Vurdum, taşı aldım. beşinci inşaatçıyı aldım. <clears throat> Şimdi altıncı inşaatçı var diyoruz. Keşke yedisi sekizi dokuzu. O kadar saç şeyiz yani. Bakayım. Bakayım. Bak şimdi kafamdaki düşüncelerden bir tanesi de şey şu. Ee, okçu, kraliçe okçu bizim yetmiş ikiye basılıyor şu an. yetmiş ikiden yetmiş üçe basarsak Klan Savaşı Ligi başlamadan. Ee, Klan Savaşı Ligi'nde de üç yüz yirmi madalya alsak, iki tane çekiş çeksek yetmiş üçe basmıştık. yetmiş dört yetmiş beş oluyor. Orayı maxladık. Büyük ihtimal yani zaten bil- biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Tam yine emin değilim ama Clash bir yılda dört kere güncelleme. İşte ilkbaharda, sonbaharda, Kasım. Kasım neyse. Yaz, kış, aralık. Ben ne diyorum ya? Benim kafam bir şey olmuş. Gitmiş. <clears throat> Yazın, ilkbahar, sonbahar ve kış aylarında güncelleme getiriyor. <clears throat> Ben sanki Ocak'ta gelmişti bir önceki güncelleme bu hero'lara. Dedim Ocağa kadar eğer okçu yetmiş beş yaparsak çok rahatlayabiliriz. Ama eğer o zamana kadar okçu yetmiş beş yapamazsak bir, bir güncelleme daha gelirse çıkamayız. Çok kitlenir birbirlerine. Bir de sadece bir hero'ya da gelmiyor. Geldi mi Barbara okçuya da gelecek. Ama bunu çok iyi üçledik. <clears throat> Ondan sonra onları basıp direkt yetmiş beşe basıp diğerleri yani Barbara basarım herhalde ya da şampiyona da basarım bilmiyorum. İkisi arasında kararsızım. Ha, büyük koruyucu var. Büyük koruyucunun daha yirmi level kasacağız. O şey, şey yani çok fazla. Yani. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ama yavaş yavaş gidiyor işte ya köy. Yani ben size eğer fotoğrafını bulursam video koyarım. Köyümün bir fotoğrafı var. Rezalet. Hani ben şey biliyorum ya. Bir bas kuleleri birinci seviye falan köyün yanında. Ama mesela atıyorum onuncu seviye. Şey binası. Ya da işte dokuzuncu seviye. Çok kötü. Sürekli basmış. Hatta ben oyuna bu- yani ondan sonra başladığımızda yine köy binası bastım herhalde.
Çok kötüydü. Hani cehennemleri bastık. O zaman da klan oyunlarına mı aldılar? Klan savaş ya klan. Aynen klanı kurup şey yaptıydık. Birileri aldıydık da geldiydi. İyi. Da bitti. Ne basalım burada? Çift top basalım. Başka yüksek kalmamış. Bak zaten tamam. Max mı? Oha ne internet azı lan. Hadi telefonda şeyde veriyorsun. Ama kabloyla bağlısın. Wi-Fi. Tamam. Bu işler bu kadar. Vallahi arkadaşlar bağlantımız da gitti zaten. Ama beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bu internet niye? İnternete de bağlı. Ama neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.